Fantazi de okuyabilirim, arabesk de okuyabilirim. Çok iyi Ebru Gündeş taklidi de yapabilirim.
Hadi canım yap.
Oo.
Yap yap yap.
Aa, hemen duyalım.
Ah, yap bir görelim.
Evet.
Hemen.
Vallahi çok isterim.
Hemen duyalım. Evet.
Evet lütfen.
Bekliyoruz.
İstiyorsan tabii.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam. Durdurun, onsuz olamam artık.
Burcu. Çok iyi. Biraz lafları da yutmazsan tam Ebru Gündeş olacak. Çünkü ben lafları hiç yutmam yani. Tek tek hepsini adrese teslim yaparım. Bir onları yutmam.